Maximum Life olarak Ankara'nın en güzel bölgelerinden biri olan Eryaman'da Ayaş Bulvarı'na cephe, 22.476 metrekare arsa üzerinde muhteşem bir projeyle karşınızdayız. Açık cadde mağaza konseptinde ofis rezidans konut projemiz bölgeye ve Ankara'ya değer katacaktır. Projemiz açık AVM konseptinde olup yaklaşık 30 bin metrekarelik ticari alanlar ile 950 adet ofis rezidans ve konuttan oluşmaktadır. Ayrıca projemizde kapalı yüzme havuzu, fitness, sauna ve çocuk oyun alanları gibi sosyal donatılar bulunmaktadır. Ankara'da yeni bir buluşma noktası olacak olan projemiz, çevre sakinlerinin ve tüm Ankaralıların dinlenebileceği, alışveriş yapabileceği, aileleriyle hoşça vakit geçirebilecekleri eşsiz bir yaşam alanı olacaktır. Maximum Life projemizle hayatı en üst seviyede yaşayacaksınız. İster ofis, ister konut olarak kullanabileceğiniz karma projemizde, rezidans konseptinde yemek, ev ofis temizliği, kuru temizleme, teknik destek, vale, resepsiyon gibi hizmetler de verilecektir. Maximum Life hayatınıza konfor katacak. Fırsatı kaçırmayın.